Merhabalar. Bugünkü önerim iki bin on üç yapımı The Secret Life of Walter Mitty, yani Walter Mitty'nin Gizli Yaşamı. The Secret Life of Walter Mitty bin dokuz yüz otuz dokuz yılında New Yorker dergisinde yayınlanmış kısa bir öyküye dayanıyor. bin dokuz yüz kırk birde ise kitabı yazılmış. Bu kitap bin dokuz yüz kırk yedide senaryolaştırılarak filme çevrilmiş. Filmin yeniden çevrimi için doksanların başından beri farklı yapımcılar, farklı film şirketleri ve farklı oyuncularla belli projeler hazırlanmış. Ancak bunların hiçbirisi başarılı olamamış ta ki iki bin onların başına kadar. Benim tavsiyem olan iki bin on üç versiyonu ise bin dokuz yüz kırk yedi yapımı filmin yeniden çevrimi. Ben Stiller'ın hem yönetip hem de başrolünde oynadığı filmde aynı zamanda Kristen Wiig ve Sean Penn gibi oyuncular da var. Kahramanımız Walter Mitty on altı yıldır aynı dergide çalışmaktadır ve ev ile iş arasında tek düze bir hayatı vardır. Ancak görünenin aksine büyük bir iç dünyası ve hayal gücü vardır. Günlük hayatın içerisinde sık sık gündüz düşleri diyebileceğimiz hayallerine dalıp gitmektedir. Bu hayallerde maceradan maceraya atılmakta ve her seferinde günün kahramanı olmaktadır. Hayaller bir yana, Walter Mitty çalıştığı dergide film negatiflerinden sorumludur ve fotoğrafların orijinallerini baskıya gönderen kişidir. Dergi artık son baskısını yapacak ve dijital bir dergiye dönüşecektir. İşte bu son sayıda kullanılacak olan ve Walter Mitty'nin sorumluluğunda olan fotoğraflardan bir tanesi kayıptır. Ve Walter Mitty bu fotoğrafı bulmak için fotoğrafı çeken kişinin peşine düştüğü, Amerika'dan Grönland'a, oradan Afganistan'a kadar uzanacak, hayalle gerçeğin birbirine karıştığı bir maceranın içinde kendisini bulacaktır. İyi müzikler, iyi mekanlar, iyi görsellik, iyi yönetmenlik, iyi oyunculuk, mükemmel manzaralar var. yedi nokta üç I M D B puanı ve elli dört Metascore'a sahip olan film gerçekten bir kendini iyi hisset filmi. İzlerken insanın içini açan, ferahlatan, ya insana yaşam sevinci dolduran pozitif bir film. Tam da şu aralar ihtiyacımız olan cinsten. Bence yıllar geçtikçe kıymeti daha çok anlaşılacak ve daha çok sevilecek bir film. Şimdiden iyi seyirler dilerim.